dört yüz elli beş falan olmuştu.
Uğradı mı İsmail? Bana diyor sen de uğra dedim, uğrayacağım ben de ama. İnşallah kazanırsınız. İnşallah olur. Hayırlısı.
Çek artık. Sen video mu çekiyorsun ya?
Kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.
Allah razı olsun. Biz de iyiyiz işte. Dua almaya, destek istemeye geldik. Sağ ol abi. Hepimiz inşallah. Hakkımızda hayırlısı olur inşallah. Vallahi kurtulmak için işte bir seçenek var.
Bir oh diyelim, oh diyelim.
İşte bir seçenek var. Yani değil mi? Vallahi bunlarla mücadele edeceğiz. Başka seçenek yok. Bir sandık var. Yani bunların istediği başka bir mücadele şekli de biz onu istemiyoruz. Biz diyoruz ki milletimiz gerçekleri görsün, sandıkta bu işi bitirsin. Yoksa başka türlü bedeli çok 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 ağır olur bu iş.
Gittikçe zaten ağırlaşıyor.
Evet. E Hatay'da da bunlar aşağı çıkmanın bir tek yolu var. Bizim birazcık mesafe kat edeceğiz. Biz üç bin beş yüzle ikinci milletvekilini kaçırdık. Birazcık şöyle dokunsalar bitti bu iş yani.
Alacağımızı düşünüyorum ya.
İnşallah ya, inşallah.
Başkanım yok, vekilim. Haydi vekilim.
Abi ne yapıyorsun?
Geç abi, sen de geç. Geçmiyor. Abi ne gerek var ya? Merhaba.
Giden haftalar parlayan misafirim var.
Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Geç, çekiyor. Geç kardeşim.
Allah
Allah hayırlısını versin. İnşallah. Hayırlısını çıkarız.
İnşallah.
Babası yatıyormuş reis. Babası açıkta yatıyor.
Sarayda mı?
Ya, araba vurdu bize.
Ha. İyi Allah hayırlısı.
Geç.
Bizden sizin, bizden size ikram olsun.